Hey, say hola, hola.
안녕하세요. 안녕하세요.
<laughs>
오,
Hey, speak Korean, yeah, she can speak Korean.
한국어 할 수 있어요? 아, 조금. 오, 얼마나 배웠어요? 아, 한국어 배운 지 삼 년이 됐어요. 엄청 오래 배웠네요? 네. 어, 근데 왜 배우는 거예요? 한국어, 아, 너무 좋아요. 왜냐면 방탄소년단 음악을.
She's good.
어, it's very good. 그리고 아, 드라마를 네. 그것도 좋아요. 아, 드라마.
Bizi otobüs terminaline atacaklar. Kızı Korece biliyor ya.
Okay. Don't worry.
Oh, thank you so much.
Did you enjoy your place?
Yeah, perfect.
Are you very good?
Really, really, really.
Very quiet, everything.
Very nice, perfect. You have perfect house.
Not too hot?
No, even it was cold actually. At night it was <laughs> cold.
How, how, how is your country? Is cold or
My country cold.
cold?
It's same with Korea actually. We we have snow, we have winter.
It's very close? No.
No, very far. Eyon Korece konuşuyor arkada.
Accent so good.
Yeah, I also feel that. When it became safe, because I heard nineteen ninety-two there is civil war, maybe thirty years ago. So when it became safe?
El Salvador is it's very safe for everybody. So many years ago, you hear about the gangs, but the gangs, they are not outside in El Salvador, in our city.
Yeah. So
They they live in a, in a specific places.
like outside of city.
Yeah.
So who are them? I mean, they are like guerrilla or not guerrilla?
No, it's not guerrilla. No, no, no. They are young people that they don't work, they don't do nothing good.
Mm-hmm.
They just be, uh, ask for money.
And rob them.
Yes, and that's it.
Ah.
But if you see all the places, nothing.
Yeah, there's nothing. It's a very safe.
You can go walking. People respect everybody that come from out our country.
Foreign people.
Yeah. And people very friendly actually. They always smiling to us.
Yes, everybody.
They are, yeah, they want to communicate with us.
If they,
Sadly, in uh, in the in other countries, El Salvador is known for a dangerous place.
Yeah.
But the truth is, inside we are friendly people and good people, working people.
Yeah.
I told you that the last day that if you wanna come with us, the day to the volcano.
The volcano, yeah. Which volcano there? There, that one?
Yes, there, there is the volcano.
Ah. In Santa Ana, we will go to Santa Ana volcano. This is, I think, best volcano.
Yes. So everybody's working.
Yeah, very nice city actually. And it's developed.
And we,
I mean, it's like big, big city. Big city.
yes,
For example, Guatemala City is not that big, I guess.
yeah. Guatemala is a beautiful place too.
Guatemala City, yeah, beautiful, but I think Salvador is better.
You think?
Yeah, San Salvador better, I think.
Yes.
Bye bye.
Ready. Nice to meet you, man.
Oh, thank you so much. Really nice to meet you.
Get strong.
Bye bye. Es Santa Ana. Hola. ¿Cuánto cuesta?
tres veinte serían.
Ay, momentico, por favor. Dos, dos, por favor. Gracias.
Diktatör.
Wow, we catch well.
Yeah, very good timing actually. We never wait.
Otobüsümüz bu. Bu, bu, bu otobüsün fiyatı üç yirmi beş kişi başı.
Hmm, ama çok soğuk.
Ve bir saat falan yol sürecek. I can give you if you want Toto.
Bir saat, sadece bir saat.
I will be. Soğuk içeri, ben üstüme giyeyim. Otobüste böyle satıcılar var. Bu arada olayı anlatayım. Bizim kaldığımız Airbnb evi bu ailenin eviydi. Çocukları on altı yaşında ve on üç yaşından beri Korece ders görüyor. Kız Korece biliyor, İngilizce biliyor, İspanyolca biliyor. She speak English too.
Yeah, çok akıllı.
on altı yaşında kız. Babası ders verdirtiyormuş. Kız işte dizi izliyormuş, B T S falan derken çatır çatır konuşuyor. Hey onunla konuştu baya. Kore'ye gidip orada okuyacağım falan diyordu. Onlar sağ olsun bizi bu otobüse yetiştirdi. Biz bilmiyorduk otobüs bile olduğunu. Ee, güzel oldu sağ olsunlar. El Salvador'un en büyük şehri, başkenti San Salvador'dan ikinci, üçüncü büyük şehri Santa Ana'ya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Size koronadan önce burası da beş öğretmen, Koreli öğretmen var. Ama şimdi korona yüzünden sadece online class.
beş Koreli öğretmeni varmış. Şu an yokmuş. Sadece online.
Poco recargable a dos dolaritos.
O kadar çok satıcı girdi ki bir anda içerisi.
Agua, agua, soda, jugos, agua.
O kadar çok satıcı girdi ki yolcudan çok satıcı var şu an.
Ay, perdón, no le escuché, mi amor.
İspanyolca konuştum. Evet. Ama çok güzel. Ben çok seviyorum. Evet, bir saat burasının. Evet, sadece bir saat. Çünkü burası çok küçük ülke. Her şehir çok çok yakın. Çok küçük ülke. Evet. Aa, ne kadar çok çok değil. Um, evet, <laughs> ne kadar değil. Evet, sadece biraz insanlar var. Evet. Anne bak.
Ne yapıyorsun? İyi, otobüsteyiz.
Evet, hem doğum günü. <laughs>
Yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Şehirdeki geldik sen. O kadar 어, yazık bebe. Evet bebe. Kız kardeşim um, çalışıyor gerek var.
Kuzen. Heyon'un nasıl annemle Türkçe konuştuğunu görüyorsunuz mu ya? Benden daha çok Türkçe konuş.
Sen Türkçe iyi misin?
Önce mesajlaşıyorlar böyle. Arada bakıyorum göz ucuyla. Kalpler malpler yolluyor böyle. Diyorum lan bu kim lan, kimle konuşuyor lan? Bir bakıyorum annem. <laughs>
Ben anneden Türkçe öğrendim.
Türkçe konuşa konuşa annem de Türkçe öğrendi.
Evet.
Böyle. Bu arada bugün Heyon'un doğum günü.
Yeah, mutlu olsun.
Geldik neredeyse, ablamız dağıtıyor böyle. Otobüse yolcudan çok böyle satıcı binmiştir yani, acayip fazla. Önce dağıtıyor, sonra anlatıyor. Fiyatı şu kadar, şu böyle çikolata falan almak istiyorsan parasını veriyorsun kız döndüğünde. Dışarısı da böyle. Santa Ana.
Santana.
Santa Heoni.
Santa Heyo.
Bu arada demiştim ya, başı kapalı ablalar var El Salvador'da diye. Bak görüyorsunuz. Müslüman gibi ya. Bakireyi falan geçtim. Direkt bizim hacı nene teyze gibi.
Hadi gidelim.
Vay abin keyfe bak be. Gracias. Ve Santa Ana. Santa Ana. Otobüs güzeldi be.
Yok aslında.
Aynen.
Uyuyor Ya.
Nice bus. Bu arada El Salvador'un en güvenli şehrine inmiş olduk. Santa Ana'ya El Salvador'dan kırk beş elli dakika uzaklıkta, çok yakın. Şey San Salvador'dan, özür dilerim, karıştırma. Bak şurada bir aile var. Çocukları, çanta, büyük ihtimal Meksikalı falanlar gezmeye gelmişler. Burada otobüs. Hey ön şey diyor, geleceğimiz diyor. <laughs> Çok fena ya.
Yok 해야 돼.
Kadın çocuğu kucaklamış. Adamda bir otuz kilo çanta falan var. Boyları da küçük küçük. Helal olsun vallahi, iyi geziyorlar. Oradalar. Ve Santa Ana. Yemekçi ablalarımız süper ya. Santa Ana meydanlarından biri. Otobüsler Chicken Bus ve Orta Amerika otobüs. Yani Amerika'nın eski okul otobüsleri. Oha, ördek var alt.
Biz böyle lokal bir yerde ev tuttuk. Geceliği on beş dolar falan. Böyle uçsuz bucaksız küçük kutu kutu evler yapmışlar. Hepsinin üzerinde böyle rakamlar yazıyor. Mesela bizimki kırk üç geldik. Ama birden başladık yani, ölüyorum şu an. Böyle giriyorsun. kırk üçün yirmi birinci dairesi. Adresi de kolay. Ama yabancı yok yani. Hep yerli. Böyle numaralar var. Bizim yirmi bir üst kat.
Ama güzel olsun.
Ama içi de böyle boş. Ya buranın kirası aylık yüz yüz elli dolar falandır tahminimce yerlilere. yirmi bir. She say I drop key there. <laughs> Kalacağımız yer burası yirmi bir. Bak abla anahtarı nereye koymuş? Böyle bantla böyle bir ip bas bağlamış, buraya yapıştırmış. Bu ipi çekiyorsun, <laughs> anahtar geliyor. <laughs> Airbnb ilginç bir platform.
Funny.
Sonra çat açıyorsun böyle. Ve evine giriyorsun.
Wow, nice.
Ha, dümdüz ev. Vay iyi lan. Burada bir kapı var.
Yeah.
Bunu çok merak ettim. Neymiş ya? Wow, there is one more room. Wow.
Oh, but empty room. Wow, yes.
Yeah.
Oh, good.
Burası tuvalet.
I want to pee.
Nice.
Yeah.
Burada da bir şey var. Bu ne? Balkon da var. Oha, çok iyi değil mi lan? Kutu he. Tamamen kutu. Vallahi direkt kutu. <laughs> Çantaları alayım. Ah. Mis gibi ev. Kutudan ev böyle. Temiz de. Çok da değil. Burada bir saç var. Yatak rahat. İyi. Gecelik on beş dolar burası. Şöyle bir çay şeyi bırakmış ablam. Dolu. Güzel. İçerisi papatya en sevdiğim. Başka böyle işte tabak çanağı var. Pişirmelik bir şeyler var. Fırını böyle ocağı var. Kapanmıyor lan. Dolabı var. Çalıştırmamış. Tabii ki Wi-Fi'yi var. Her şeyi var. Süper. Burası da evimizin balkondan manzara. Süper ya, ben çok sevdim burayı. Bazen böyle yerli yerler çok çok daha iyi oluyor. Santa Ana'da fark, fazla seçenek yok. Tek oda satıyorlar. Yatak sadece. Pis, mutfak yok, bir şey yok. Ve otuz dolara geceliği falan böyle ilan vermişler. Leş yani. Oteller, hosteller falan böyle bir odalarını ayırmış. Ancak bu tarz evleri yakalayınca işte böyle on beş dolara günü kapatıyorsunuz. Çok iyi. Yani on beş dolar dediğim zaten hostelde böyle tek dormitory odada kalmaya çalış. Kafadan yedi on dolar arası gidiyor. Biz iki kişiyiz zaten. yedi yedi on dört veya on on yirmi vereceğimizi on beş yirmi arası verip aradan sıvışıyoruz. Çok da mantıklı yani. Bundan ucuzunu bulamazsın. İnternete de bağlandık.
Wi-Fi da var. Evet.
Wi-Fi da var. İnternet burada da var. Oh, doksan iki. Burası bir pazar. How it looks like.
Normal pazar gibi. E, Aslında El Salvador pazarda daha güzel bence.
Daha lokal.
Evet.
Yerli.
Fiyat da daha ucuz.
Fiyat daha uygun. Hmm.
어, 배시다.
Burası pazar. Let's walk there. Bak ablamız tavukları böyle satıyor. Bu San Salvador'da, Santa Ana'da pazarları böyle merkezin etrafına kuruyorlar. Bu plazanın o tarafları. Bak böyle soslar da satılıyor. Kıyafet, her şey var.
No me voy a grabar.
Just sleep.
Tomate, señor, chile, papa.
Aa, bak ablamı şey abla diyorum. Abimiz kahve satıyor. Normalde park edilmez falan diye böyle şey yaparlar. Bak şuraya silah yok işareti koymuş. Park edilmez falan değil, silah yok. Bu bina devlet binası sanırım. Bak böyle C D'ler de satıyorlar. Dolu. Film falan, müzik, karışık. Gerisi biraz turistik. Vay. Bak karşılıklı abiler bıçak çeviriyor böyle. Işık yanınca bundan nefret ediyorum ya. Sonra para topluyorlar böyle. Bak arkada pompalı abi de var.
Church, kilise de var.
Kilise de var. Santa Ana. Akşamı meydan. Şuraya Centro yazmışlar. Centenario. Vay.
Burası da güzel köyü. Gece hayat çok güvenli. Gece hayat da çok güzel. Gördün mü? Christmas yüzünden.
Evet. Yeni yıl için şenlikler başlamış. Bayağı da güvenli. İnsanlar böyle oturuyor. Bir sıkıntı yok. Ama Eminönü'nde dış, yukarı atılan şeyler de var. Sapanla. O abla yakaladı.
Look funny.
You want I can buy.
No, <laughs> ben direkt değil.
El Salvador bayrağı. Tabii ortasında bir şey de olması lazım. Renkleri böyle ama. Mavi, gökyüzü mavisi, barış beyaz, indigo, biraz daha kot pantolon mavisi.
Evet, El Salvador. Ama sadece El Salvador değil, burası da bütün Amerika durum böyle.
Şurada bir Noel Baba var. Şeyin altında. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.